I'm sorry, Miss Jackson.
Mustafa Öğretmenoğlu. İşaret geliyor. Diego geldi. Diego'nun vuruşu ve top ağlarda. Harika bir gol Diego'dan. Süper bir frikik.
Devam ediyor. Okan. Okan'ın topuk pası son derece müsait pozisyon. Fabiano. Bir şut daha yine Fabiano. Kalesinde adeta devleşti bu pozisyonlarda.
O bölgelerde bu kadar rakipte etkili ayak varsa faul yapmayacaksınız.
Bu arada Nani kullandı korneri. Cezanın dışına doğru Şener şut ağlarda.
Of of of.
Mükemmel bir gol. Harika bir gol. 2-0. Gerçekten müthiş vurdu. Son derece klas bir gol. Şener'den müthiş bir vuruş. Fenerbahçe 2-0 önde Antalyaspor karşısında. Gerçekten çok güzel bir gol. Bilemiyorum hocam, hani şu ana kadar değil mi, ligde de bakıyorum şöyle hafıza.
6 Fenerbahçeli ceza sahasında Lens yaptı ortasını. Bir kafa vuruşu ve gol! Top ağlara gidiyor de Souza farkı ikiye yükseltiyor. Josef de Souza bomboş kaldı. Lens'in köşe vuruşunda yükseldi. Topu ikinci kez Kayserispor ağlarına.
Şimdi Şener. Ozan ceza sahasına sokuldu. Fernandao, Ozan düzeltti. Ozan, Ozan ve gol! Ozan harika bir kontrol ve
Katleç, Ba ve Kea da ceza sahasına geldiler. Luis Nani serbest vuruşu kullandı. Doğrudan kaleye ve gol! Luis Nani jeneriklik bir gol attı.
Temsilcisi olsun, İster 3. lig, hiç fark etmez.
Katleç'ine topu kazandı. Volkan Şen gidiyor. Volkan. Volkan'dan Lazar Markovic'e doğru. Markovic rakibinden sıyrıldı. Markovic ve gol! Lazar Markovic! Alper önü boş. Ortasını yaptı arka direğe doğru. Volkan birinci hamle. Volkan ve gol! Volkan Şen Fenerbahçe'yi 1-0 öne geçiriyor. Konya Alper Potuk. Sağında Lens var. Alper Lens'e doğru gönderdi. Oyun devam ediyor. Offside yok. Bir vuruş ve gol! Robin van Persie. Asist Lens'ten, gol Robin van Persie'den. 1-0 öne geçti Fener.
Müdahale ediyor. Skrtel kritik müdahale. Bu kez Skrtel çıkıyor topla. Skrtel kendi gitti. Skrtel karşı karşıya. At onu. At onu dışarı vurdu. Skrtel neler kaçıyor neler.
Şimdi Dirar. Duvar pası Dirar. Aldı Slimani'den onun koşu yoluna. Dirar. Kalabalık geldik. Orta. Vuruş yerden ve gol!
Giuliano Soldado. Aatif Chahechouhe uzaktan vurdu Aatif Chahechouhe. Muhteşem.
Volkan. Josef de Souza tekrar Hasan Ali. Orta hazırlığı. Yaptı ortasını sola doğru bir röveşata gol! Gol gol gol! Mükemmel gol! Mousa Sow!
İmkanı yerden bıraktı ceza alanı, gol pozisyonu atamadı Alper. Şimdi uzaktan vuruş ve gol! Eljif Elmas topa.
Alper sıyrılır mı? Alper çok kalabalık orası, verdi pasını. Offside yok, Hasan Ali. Valbuena. Valbuena iyi bir orta gelir mi? Valbuena bir çalım. Valbuena kafa gol! Gol gol gol!
Koşu. Bir top kaybı bu arada ve yine bir şans. Giuliano ceza alanı, gol pozisyonu ve gol! Giuliano! Giuliano 6. dakika 2-0 oldu. Üst üste goller.
Roberto Soldado pasını verdi. İsmail Köybaşı hücuma destek veriyor. İsmail baskı var üstünde. Girdi ceza sahasına. İsmail çevirdi içeri. Savunmanın müdahalesi var. Benzia vurdu. Sekti top Mehmet Ekici. Mehmet Ekici atıyor. Fenerbahçe farkı 2'ye çıkarıyor. Mehmet Ekici'nin golüyle.
Pas Valbuena. Valbuena Atıf Şeşu yanında. Valbuena ceza sahasında. Valbuena. Valbuena! Nasıl vurdu?
Kullanacak Fenerbahçe'de. Oğuz Kağan yanına sokulmuştu. Alper kendisini gösterdi. Jansen'e doğru. Peşinde Josef var. Janssen döndü, sıyrıldı rakibinden. Janssen sol ayağıyla vuruyor ve gol! Jansen'in golü.
Kaleciye kesilir. Kapattığı köşeden, kapattığı köşeden ve yakın köşeden yedi.
Kapalı köşe değil mi? Önce Josef'ten, sonra Sezer'den kurtuldu burada. Rakibinden böyle sıyrılıyor. Ardından da gol vuruşunu böyle yaptı. Kurtuluşta dediğiniz gibi hocam kapattığı köşeden yiyince golü fatura ona mı kesilir?
Yani tabii defans oyuncularına da önce bir niye bu kadar kolay çalım yediniz diye sormak lazım ama.
Ters tarafa açıldı. Tehlike var. Ceza alanı içi Josef de Souza ters vuruş. Çok ilginç anlar. Direkten döndü. Bir daha kafa, bir daha direk. Röveşata gol! Son yılların en ilginç golü. Oyuna girer girmez Roberto Soldado. 61. dakika 2-1.
Vurdu. Bayov müthiş uzandı.
Alemin keyfi yerinde yine maşallah. Alemin keyfi yerinde yine maşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah.
Ferdi'den. Ferdi. Ferdi dokundu topa.
Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah.
Ozan. Mehmet Ekici'nin pası. Arkasında kaldı top Ferdi'nin. Muhammed baskısı var Fenerbahçeli oyuncuların.
Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah.
Ferdi topun üzerine basıyor.
Yok mu çare dostlar ve subhanallah. Yok mu çaresi dostlar ve subhanallah. Ay ay.
80. dakikanın içindeyiz değerli futbol severler. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Bir kafa ve gol! İşte Slimani aradığı, istediği, özlediği golü böyle atıyor. 80. dakika Fenerbahçe golü duran topta, köşe vuruşunda Slimani'nin kafasından buldu.
Hasan Ali. Onun yerden ortası Frey vurdu ve gol! Çok şık bir gol. Mükemmel pas Hasan Ali'den.
We can make a wildfire get away.